Rana ablacığım.
Tuğçe gel. Ali burada değil.
Aa, öyle mi? Dün gece karşılaşmıştık. Merak ettim. O yüzden geldim ben de.
Neden?
O kız Selin bir tuhaftı. Kötüydü yani.
Nasıl kötüydü yani?
Bilmem, bir acayipti. Fazla içmiş herhalde. Ali de onunla ilgileniyordu. Ben de öyle görünce merak ettim.
Dün gece eve gelmediler.
Ay şimdi daha çok merak ettim. Zaten eve gelecek halde yoktu. Neyse, Ali'ye uğradığımı söylersiniz. Ben kaçayım.
Söylerim Tuğçe.
Rana teyze. Efendim Rana teyze.
Hemen eve geliyorsun Selin.
Bir şey mi oldu?
Gelince konuşacağız.
Galiba eve gidiyoruz.
Hiç fırçalayacak halim yok.
Sakin ol, konuşma işini bana bırak. Ne var?
Oğlum ben çok kötüyüm. Gel al beni buradan.
Neredesin?
Ali?
Gitmem lazım benim.
Selin. Nereden geliyorsun küçük hanım?
Ali geldiğinde anlatacak size. Merak edecek bir şey yok. Rana teyzeciğim ben çok yorgunum. Sonra konuşsak olur mu?
Hayır efendim. Şimdi konuşacağız. Ve sen anlatacaksın, Ali değil.
Bıraksanıza kolumu ya.
Gece eve gelmemek ne demek Selin? Bana bunu açıklar mısın? Üstelik içip içip kendini sarhoş etmişsin.
Biz kötü bir şey yapmadık. Bırak beni.
Yüzüme bak!
Seninle konuşuyorum.
Ne bağırıyorsun ya? İyi değiliz, görmüyor musun?
Hiçbirimiz iyi değiliz. Herkes aynı şeyi yaşıyor. Bundan sonra benim dediğimin dışına çıkmayacaksın. Bu evden benden izinsiz tek bir adım dahi atmayacaksın.
Abla?
Sen benim annem değilsin. Bana karışamazsın.
Senin annen şu anda burada değil. Benim dediğimi yapacaksınız. Ne siz ne de anneniz bu aileyi bir daha lekeleyemeyecek. Anlaşıldı mı?
Ne diyorsun be sen? Kim lekeliyor bu aileyi? Sen benim annem hakkında tek laf edemezsin, tamam mı?
Ay sakin olun Selin'cim. Bak sen de biraz saygılı ol ama.
Sen karışma ya. Ben nerede saygılı olup olmayacağımı iyi bilirim.
Selin sesini yükseltme, seni uyarıyorum.
Yükseltirsem ne olur? Yükseltirsem ne olur? Siz benim annem hakkında tek kelime edemezsiniz. Hiçbiriniz annemin yarısı kadar insan değilsiniz. Allah sizi kahretsin.
Kes sesini!
Allah hepinizin belasını versin.
Abla sen ne yaptın? Vurdun kıza.
İnci lütfen. Lütfen beni yalnız bırak.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.